Evet, kahvaltılarda tatlandırmak için reçel tüketiyoruz. Ben size bugün reçel yerine ballı meyve yapacağım. Ballı meyve yapmak için işte bir aronya meyvemiz var. Buruk tadıyla. Kırmızı pancar var. Bir de portakal var. Bunları kurutma aparatımızda kurutup daha sonra balımızdan karıştıracağız. Portakallarımızı alt ve üstünü bu şekilde kesiyorum. Daha sonra cips olacak şekilde böyle dilimliyoruz. Reçel yaparken meyveler ısıtılıyor. Isıtılınca fenolik bileşenler kayboluyor. Şimdi kurutma en doğal sebze ve meyve saklama yöntemi. Bu kurutma aparatımız. Sıcaklığını istediğimiz kadar ayarlıyoruz ve buraya dilimlediğimiz portakallarımızı yerleştiriyoruz. Evet, bir üst katına dilimlediğimiz pancarlarımızı, kırmızı pancarları koyuyoruz. Bunları hiç kurutmadan balla karıştırdığımızda su oranını balın yükselttiği için fermente oluyor. Ve fermente olan bal da ekşime yapıyor. Yani bu şekilde tüketenler de var. Fermente meyveli bal olarak. Ancak biz kurutulmuş olarak daha lezzetli olduğunu düşünüp kurutulmuş olarak size şey yapacağız. Reçel yerine ballı meyve. Evet, bunlar böyle. Kurutmada fazla sıcaklık yok. Kaynatma gibi. Düşük sıcaklıkta yüksek hava akımıyla meyvelerin içerisindeki su uzaklaştırılıyor. Balda da %15, %20'yi aştığı zaman, %18'i aştığı zaman su oranı ekşime oluyor. Aronya meyvesi de çok faydalı bir meyve ve hafif de bir burukluğu var. Onu balla eşleştirerek güzel bir lezzet oluşturmayı düşünüyoruz. Evet, bunları böyle yaydırıyoruz.
Bunları balla karıştırmayıp sadece kurutulmuş olarak saklamak için de bu aparatı kullanabilirsiniz. Bunlar meyve ve sebze kurutmak için çok kullanışlı alet. Yani her evde bulunması gereken bir şey. Evet, bunları böyle koyduktan sonra kuruması için bir süre bekleyeceğiz. Bu 5-6 saat sürebiliyor. Alet ısıtma fazla yoğun olmadığı için fazla elektrik tüketmiyor. Kuruma oranı %15'lere yaklaştığı zaman, %20'nin altına indiği zaman meyvelerimizi alacağız ve baldan ister toz haline getirip, ister kuşbaşı doğrayarak, ister püre haline getirip balla karıştırıp tüketeceğiz. Evet, kuruttuğumuz meyveleri şimdi kurutma makinamızdan, aparatımızdan alıp temizliyoruz ve kaplarımıza alıyoruz. Bu aronya hafif burukluğu olan çok şifalı bir meyve. Bu burukluğunu bal ile renklendirmek istiyoruz. Yani bunun reçeli, marmelatı da yapılıyor. Ancak biz bal varken şekere ne gerek var diye düşünenlerdeniz ve bu yüzden tüm tatlılarımızı bal ile tatlandırmaya çalışıyoruz. İşte göreceksiniz, reçel değil, ballı meyve. Bunu çok farklı meyvelere böyle deneyebiliriz. Aronya son yıllarda tüketimi gittikçe artan yaban mersini alternatif, hatta yaban mersininden daha çok antioksidan içerdiği söylenen ve Türkiye koşullarında da yetiştirilmesi son derece kolay olan bir bitki, bir meyve. Evet, aronyalarımızı temizledik. Kabuklarını da iyice temizledikten sonra bal ile kabı dolduruyoruz. Bunun içerisinde birkaç gün kalınca aronyalarımız Evet. Aronyalarımız bunun içinde birkaç gün kalınca bal aronyaların içine iyice nüfuz edecek ve hem reçel hem bal tadı alacağınız hoş bir kahvaltılık olacak. Reçel değil, ballı meyve. Bir başka meyvemizi deniyoruz. Kırmızı pancar. Kırmızı pancarları doğrayıp kuşbaşı şeklinde doğrayıp da atabiliriz. Ancak bu şekilde şekerleme olarak da tüketilebileceğinden kurutulmuş kırmızı pancarlarımızı kabımıza bu şekilde dolduruyoruz. Bunları da yine bal ile tatlandıracağız. Şekeri ileriki günlerde, belki haftalarda ayrıca değerlendireceğiz. Ama bal varken şekere ne gerek var diyoruz ve mümkün olduğunca da tatlı ürünleri az tüketerek ve herhangi bir ısıl işleme de maruz bırakmadan meyvelerimizi balda doğal olarak doğal bal kullanıyoruz. Kırmızı pancarlarımızı bal ile buluşturuyoruz. Biz kestane balı kullandık. Farklı ballar da kullanılabilir. Kestane balı donmayan, kristalize olmayan bir bal. Marketteki balların çoğu donmaz çünkü ısıl işleme tabi tutuluyor onlar. Bu doğal ballarda ancak çam balı ve kestane balı kristalize olmadan muhafaza edilebilir. Bu da bal içerisinde bir süre kaldıktan sonra bal meyvenin içerisinde nüfuz edecek. Evet, bir başka kurutulmuş meyvemiz portakal. Portakal dilimlerimizi üst üste kabımıza koyuyoruz. Çok güzel bir atıştırmalık olacak. Bunlar bal ile beraber. Evet, balı da üstüne dolduruyoruz. Kapayalım.
Evet, bu kavanoz bu kadar. Şimdi ikinci kavanozumuzu deneyelim. İkinci kavanozumuzdan dolduruyoruz. Yine kestane balı. Evet, bu şekilde kurutulmuş meyvelerle balımızı karıştırdığımızda çok farklı bir lezzet olacak. Hem balı daha değişik bir aroma katmış oluyor bu meyveler. Hem de meyveleri tatlandırmak için sağlıklı bir şeker olan balı kullanmış oluyoruz. Isıl işleme tabi tutmadığımızdan dolayı meyvelerin içerisindeki fenolik bileşenler ve balın içerisindeki fenolik bileşenler de bozulmadan soframıza gelmiş oluyor. Bunlar bir süre sonra bal meyvenin içine nüfuz ettikten sonra kurutulabilir. Portakallar, kırmızı pancarlar ve aronya ile ballı meyveler olarak değişik bir tat biz elde ettik. Sizlerin de ilginizi çeker diye düşündüm.